Çok kötü bir şey. Baksana bu az emekli maaşlarına var ya, böyle yüzdeler zamı kurtarmıyor.
Hı hı.
Yani yüzdeler zamı kurtarmıyor. Evet. Be- beklentimiz sıfır tam bu sıfır. Yani hiç hiç vermese daha iyi yani. Hiç vermese daha iyi.
Şey mi, emeklilerin maaşını mı diyorsunuz?
Evet efendim. Doğrudur efendim.
Çok az. Çok az.
Peki yarın yine bir açıklama olacak.
Neyle ilgili anam?
Yine aynı şekilde TÜİK'le ilgili TÜİK bir açıklama yapacak.
He.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Allah ben, biz emekliler olarak çok böyle açız yani, herkes aç.
Neler bekliyorsunuz daha doğrusu? Evet.
Aç olmayan insan olur mu var Allah'ın aşkına? Şu Türkiye'ye baktığın zaman yani bütün gariban <clears throat> emekliler, yani emekliler o kadar çileli, çile çekiyorlar ki yani söylenecek insan yani kelime bile bulamıyor yani. Ne söyleyebileceksin Allah'ın aşkına? Her şey olmuş, hayat pahalı. Her şey pahalı. Ne dersen, ne almaya kalksan hiçbir şey alamıyorsun. Çoluğuna çocuğuna bir şey alıp götüremiyorsun. Ne götüreceksin Allah'ın aşkına? Yani bu, <clears throat> bu devletten, bu hükümetten biz çok şeyler bekledik. Bilmiyorum, inşallah Allah Allah büyüktür diye bekliyoruz. İnşallah bir şeyler olur.
Tabii ki az karşılıyorum.
Hı hı.
Az karşı.
E, beklentiniz nedir emekliler olarak?
Ama şöyle diyorum bir akıllı insan olarak. Ee, hiçbir hükümet gelip dengeyi kuramamıştır bu memlekette.
Hı hı.
Böyle başlamış, böyle gidiyor. Yani dengeyi bulamamışlar. Kimisi on beş lira alır, kimisi on lira alır, kimisi beş lira alır. Bunları devlet götürüp bir yere de sen kardeşim beş tane çocuğun var, altı tane çocuğun var, şu var. Bu seviyeyi düzeltememişler yani. Bunu becerememişler. Hala da beceremiyorlar. Her ne kadar başarılı bir cumhurbaşkanı varsa da dahi bile yine de becerildiğine inanmıyorum. Yani bunu yapamadılar yani. Bu dengeyi sağlayamadılar. Ama e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı çok önemli bu memleket için. Bütün Müslümanlar için çok önemli. Onun önü açılırsa daha çok öneme de, e, onu muhafaza etmiş olacaklardır. Buna inanıyorum. Canı gönülden inanıyorum.
Nasıl karşılayayım? Resmen bir oyun.
Bu hayat pahalılığında bu kadar yani düşük bir enflasyonun açıklanması yani dalga geçmek emekliyle. Diyeceklerim bu yani.
Yanlış rakam. Yanlış rakam. Öyle hayat pahalılığı onu göstermiyor.
Evet.
Ve bu emekliye verilen, işçiye verilenden daha başka bir e, şey ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
E, emeği, şey, işçi emeklisine, işçi emekli, işçiye daha çok oy verildiği, şey verildiği halde, e, asgari ücrete zam yapıldığı halde emekliye umarım onlar kadar zam yapılır.
Siz ne bekliyordunuz?
En az emekli, emekliye verilen, şey, işçiye, işçiye verilen, asgari ücrete verilen zam ne kadarsa emekli de bu ülkede yaşadığına göre emekliye de aynı e, zammın yapılması gerekir. Hakkaniyet bunu gösteriyor ama hükümet yapar yapmaz tabii hükümet o hükümetin işi.
Verildi mi? Henüz açıklanmamıştı ama Cumhurbaşkanımız TÜİK açıkladı.
TÜİK tarafından TÜİK açıkladı. Hı hı.
Cumhurbaşkanımız bir açıklasın bakalım.
Yarın açıklayacak.
Yani yarın açıklayacaksa o.
Ne bekliyorsunuz peki? Beklentiniz var mı?
TÜİK'in açıkladığının üzerinde Cumhurbaşkanımız şey verecek herhalde. Ben öyle düşünüyorum en azından. Refah payı falan verecektir diye umudumuz var.
Refah payı.
Öyle düşünüyoruz tabii.
Audio Jungle. Audio Jungle.